Merhaba arkadaşlar. Özkan Sümer'le başlayayım. Çünkü konuya bunu anlatarak girsem daha güzel olacak. Bir gün Özkan abiye demişler ki, e, rahmet olsun ruhuna, ya hocam e, Serdar e, seni anlatıyor, seni anlatıyor, bayağı da dinliyorlar demiş. Herkes de gülüyor. Özkan abi demiş ki, ah, ya ne enteresandır. Hakikisi varken sahtesini niye dinliyorlar? Millet gülmüş falan deyince Özkan abi de devam etmiş. Ya ne enteresanlık, sadece o değil ki demiş. Yahu <laughs> demesini ben bıraktım, Serdar bırakmadı. Beni anlatırken onu diyor. Şimdi buradan yola çıkarak size şunu söyleyeyim. Ya arkadaşlar, yöneticiler, başkan <laughs> pazar gününü kendine istirahat olarak seçiyor. Evinde dinlenecek, ailesinden dinlenecek veya bilmem ne edecek. Arkadaş, YouTube'larda transferler bitmiyor. Millete şu geliyor, bu geliyor, pazar geliyor, salı geliyor, bilmem ne, patır kütür patır kütür bir sürü isimler. Ya bir de siz dinlenin de millet de dinlensin kardeşim ya. Bu nedir ya? Özkan abinin işine benzedi bu ya. Ya transferi yapacak olanlar dinleniyor. <laughs> Onların haberi olmadan herkese transfer ediyorlar. Neleri transfer ediyorlar? Biliyorsunuz. Buraya yazdım. Melink sol beke, Umut Meraş, Yakup Sivrozek diye bir şey, Cornelius, Saracchi, Visca, Belhanda, sonra Bursaspor'dan Emirhan, Batuhan Gör, böyle piu, vuruyorlar. Diyelim ki aldılar arkadaşlar. bir, iki, üç. <laughs> Yani yabancılardan gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birer milyon dolar verse, euro verse yedi milyon euro. Bunların hiçbiri birer milyona gelmez. iki milyon, üç milyon, yirmi bir milyon euro, yirmi milyon lira, on beşten yirmi milyon. Ya para yok, para. Trabzonspor'da para yok. Bu transferleri peş peşe saymanın, bu Trabzonspor taraftarını yalandan havaya sokup duygularından oynamaktan başka hiçbir şey değil kardeşim. Bakın, kim ne yapmış beni ilgilendirmez abicim. Ben sizin namınıza üzülüyorum. Şimdi ben size söyleyeyim. Milink sol bek oynuyor. Almak istiyorlar. Bilmem ne istiyor falan. Ya Trabzonspor'un ben elinde sol bek olduğunu size söyledim. Trotsen sol orta sahada yer bulamasın. Sol bek oynar. Ama formunu bulması lazım tabii. Formunu bulamazsa zaten oynayamaz bu takımda. Ama bir yıllık şeyi sakatlığı atlatmak da zor. Belki sezon başında iyi hazırlıklar yapar bilmem ne derse. Çünkü eski hocası da, geldiği takımdaki hocası da onu yedi sekiz maç sol bekte oynattı. Gayet iyi oynattı. Transfer olarak gönderdiklerinden daha iyi oynadı. Bir daha Fuzuli'ye gerek yok. Umut Meraş ne güzel alsalar iyi. Türk futbolcusu.
Niye Türk futbolcusu e, az Türkiye'de? Çünkü yetiştiriyorlar bir tane, iki tane, üç tane, beş tane. on milyon eurodan aşağı başlamıyorlar. Adam da gidiyor diyor ki üç yüz bin euro, dört yüz bin euro yabancı alırım ben diyor. Hani belki dört büyük takım fazla alıyor mu? <laughs> Yani Hatay Spor'un aldıklarını görüyorsunuz yani. Yani öyle çok Karagümrük'ün veya bilmem ne bunlara çok para vermiyorlar. Onlar Trabzonspor'a, Fener, Galatasaray, Beşiktaş'a gelirken menajerlerin bastırmasıyla diyeyim. Siz ne demek istediğimi anlayın. Kulübe pahalıya mal ediyor. O yüzden Umut Meraş ne güzel. İşte şey var, Jakub yazılıyor. Jakub Swiderski. Gol atıyor. Trabzonspor onu alacak falan. Ya kardeşim ya bunu derken bu taraftara Allah'ınızı seversiniz. Nwakaeme, Djaniny, Ekuban, e, Gervinho alındı. Şimdi ben öyle biliyorum. Koyu Tayland'a gelecek. Anlaştılar. Ya nerede oynayacak ya? sekiz tane on tane forvet olur mu ya? Ya arkadaş böyle bir şey olur mu ya? Yani beni niye böyle e, milleti şey ediyorsun? Cornelius, Cornelius, Santrofor. Şeye çok benziyor Allah için. Charlotte'a. Zaten Charlotte gelmeyecek arkadaşlar. Fuzuli yerine kendimizi havaya so- sokmayalım ya. Yani oradan dört beş milyon euro alacak. Adamlar bedava verseler sana o sana kaça gelecek yani. Böyle olmaz yani. Biz de oynamış otuz iki, otuz tane yirmi beş tane gol atmış. İyi goller atmış, uymuş. Yani şimdi o sıfırdan başlamış, otuz iki ile atlamış. Bir daha gel gelirse otuz iki ile mi başlayacak? Göz daha beğenmez sizin gözünüz onu. O yüzden Cornelius ona çok benziyor. Ağır. Ama Cornelius olsa, olabilse ne faydası var bize? Trabzonspor'a. Bu Gervinho'yla aynı takımda oynadı biliyorsunuz. Birbirlerini tanıyorlar. Burada e, biraz daha hareketlenir. Daha uyum sağlarsa belki faydası olur. Ama şimdi ben Koita alırlarsa, alırlarsa alacağını tahmin ediyorum. E, anlaştıklarını tahmin ediyorum Trabzonspor'un. Geçen de onu söyledim size. E, onlara hiç ihtiyacımız yok. Saracchi'yi, Saracchi'yi alalım. Galatasaray'da fena oynamadı Saracchi. Belhanda'yı alalım. Ya ben şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlere söylüyorum. Sizlerin namında başkalarına söylüyorum. Da Trabzonspor başka takımın arka bahçesi midir ya? He? Ya sonra Trabzonspor'un parası Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan har vurup harman savuracak kadar daha mı fazladır ya? Ya onun alamadığını sen alacaksın.
Yapmayın, yapmayın arkadaşlar. Yapsanız da çok iyi. Emirhan Bursaspor'dan, Batuhan Kör alınacak falan. Genç oralarda oynuyor. Güzel. Genç netice. Salih Kavraz'ı nereden aldık biz? Tuttu mu? Tutmadı. Ya güzel kardeşim, senin altyapında, altyapında bunlar var. Ama sen altyapındakini oynatamıyorsun. Çünkü taraftarın istemiyor ya. Taraftarın yabancı istiyor. İsmini söylüyor. Şimdi geliyor Hamsik ya. Hamsi diyeceğiz biz buna. Bunu istiyorlar ya. Yönetim de buna mecbur kalıyor onlar oynatmaya. Doğru bir şey yapmıyor ama onlar oynatıyor. Şimdi bu adamları alacakmışız gibi sizin önünüze sarıyorlar. Bence Visca, Visca'ya gerek yok ki. Zaten geçti artık. Gervinho'yu almışsın. Visca'nın ismini, Belhanda'nın ismini geçirmeye gerek var mı ya? Mare'yi alacaksın. Allah kısmet ederse işte orada da benim kendi şahsıma üzüldüğüm şey var. Onu da söyleyeceğim size. Ya Belhanda'yı niye alacaksınız ya? Nedir üzüldüğüm şey? Ee, tamam bakıyorum, ben de seyrediyorum. İşte Marek alınıyor. İlk biz söylemiştik YouTube kanalı. Aferin. Verin ona beş yıldız. YouTube kanalının ilk söyleyen as- aslanı. O ikinci ben söylüyorum. Ben söylemiştim. Şu ben, ben de söyleyeyim o zaman arkadaşlar. Ben de bir yıldız alırsınız. Geçenki videomda söyledim. Başkanla konuştuk. Baş, ne diyorsun? Hani anlattık Marek falan anlattı bana. Fiyatı da söyledi bana. Verdiği fiyatı ben size söylemedim. Ama diğer kanallarda şak diye söylediler. Sanki karları var yani. Siz taraftar olarak bir futbolcunun alınmasını istersiniz. Kaça alındığından size ne? Ödemesini siz mi yapacaksınız? O oradaki kişilerin kapa bildirilecek, bilmem ne bildirilecek. Bunu miktarı miktarına söylemek Trabzonspor'a zarar vermektir. Niye? E, menajerler seyrediyor ya. Fiyat arttıracaklar. Yazık günah değil mi Trabzonspor'dan giden paraya? Marek konusu da ben söyleyeyim işte. Başkanla konuştuk. Abi işte aranızda fark var bilmem ne falan filan. Sen ne diyorsun dedim. Al dedim. Anlattım size yani. Al. Marek'e ben güveniyorum, inanıyorum. Oynarsa. Yani kalitesi var, bilmem nesi var. Trabzonspor ondan çok faydalanacak. Fakat benim ağrıma giden bir şey söyleyeyim ya. Ya Allah'ım ya. Ya ben eskiden İstanbul'da otururken benim için öyleydi. Yaz tatillerinde, şey tatillerinde, Kurban Bayramı bilmem ne tatilinde arkadaşlar derdi ki abi nereye gidiyorsunuz falan. Eşimle Paris'e gideceğim diyordum. Aa ne güzel abi, neyle gideceksin? Arabayla gideceğim. Ya abi arabayla nasıl gideceksin? Oğlum benim Paris'im Trabzon derdim ya. Ben Trabzon'a gidiyorum. Benim Paris'im o derdim. Ya benim Paris olduğum, olduğunu gördüğüm yere üç milyon vereceğiz, iki milyon vereceğiz, beş milyon vereceğiz. Arkadaşın karısı bizi beğenirse gelecek. Ne kadar acı bakarsanız. Ama siz bakmazsınız, ben bakıyorum. Acı bir olay.
Bir futbolcu kardeşin milletin iki milyon sekiz yüz bin lira asgari ücret aldığı memlekette üç milyon euro civarında bir para alacak. Karısı bizi beğenirse gelecek. Ya haritaya bakmıyor musun biz Türkiye'nin neresindeyiz? Bizim pozisyonumuz ne? Her gün uçak gelip gidiyor. Neye karın beğenecek, beğenmeyecek? Git orada oynayan eski gelen yabancılara sor bakalım burası nasıl bir yer? Şimdi ben buna üzülüyorum. Siz üzülür müsünüz bilmiyorum işte. Başka bir şey daha söyleyeyim. Yani böyle çok üstüne gitmeyeyim bu işi. Bu Hamsik oynarsa Berat arkada çok rahat eder. Zaten oynayacak Türk futbolcusu bir Berat var işte. Ee, belki Abdülkadir Ömür belki oynayabilir. İleri hamle yaparsa Bakasetas'te ilerideki forvette bunun ara paslarından ve atacak olduğu paslarından ve vuracak olduklarından çok faydalanır. Şimdi sıkıntı senin benim değil. Biz maça gideceğiz, hangi on birle çıktı diye bakacağız sevgili taraftarlar. Sıkıntı Abdullah Hoca'nın. Gervinho mu, Nwakaeme mi, Djaniny mi, Ekuban mı? Gelirse Koita mı? Kimi oynatacak? Yunus Mallı mı? Abdülkadir Ömür mü? Kimi oynatacak? Ben oynatırım hepsini bilmem ne. Yani öyle oynatırım falan yok. O kulübede oturacak olanlar ne kadar daha oturacak ona bakmak lazım. Gervinho sağdan gidiyor, soldan gidiyor. Gidiyor da gidip orta kesmiyor. Fakat golcü. Golcü. Ama burada oynar mı? Burayı üçüncü dünya ülkesi gelip ya falan der mi? Dedirtmemek lazım. Eğer bunlar oynarsa, bu arkadaşlar oynarsa Trabzonspor'un bu sene söylediğim gibi öyle geçen sene gibi işte Sergen Hoca olmayan bir şeyle şampiyon yaptı falan öyle meydan bu kadar boş kalmayacak söyleyeyim size. Geçen sene de aslında meydan boş kalmazdı. Erzurum'a giderken e, <laughs> Abdullah hocamız ne dedi? Senenin takımını hazırlıyoruz. dört puan gerisindeydik. E, Fenerbahçe'nin on beş maç daha vardı. Geçen seneye de geçen sene sezonu da kıymeti harbiyesini şey edebilseydik geçen sene de bile bir zorlama yapabilirdik. Şahsi görüşüm. Kimseyi suçlamak için demiyorum. O yüzden biz bu sene sağ, sağ bekimizde çok sıkıntı çekmeyeceğiz. Biraz hücuma dönük oynayacak Peres ama olsun. Sol bekte de Truetsen form tutarsa orada sıkıntı çekmeyeceğiz. Gençlerimiz de var. İşte bize diyorlar gençler var, gençler var. Ya onları geç. Öyle gençler gençler oynatacak pozisyonda değilsin. Biz üç dört tane Türk bulmamız lazım. Eğer sekiz artı üç olursa ki muhtemelen bu seneyi de atlatacaklar. Yani e, Federasyon Başkanımız ve e, yönetim kurulu kulüplerin yanında yer alacak. Bir sene daha erteleyecekler. Bir sene daha erteleyecekler ya, bir dahaki sene bir de, bir de bir sene daha ertelemesini isteyecekler. Yani bunlar bu, bu işin içinden çıkamaz, böyle devam edecekler. Öyle tahmin ediyorum. O yüzden Trabzonspor'un İyi bir kadro kurabildi, kurduğunu düşünüyorum. Uğurcan konusunda da söyledim. Gitse de lehimize, gitmese de lehimize. Eğer giderse bir tane kaleci almamız lazım. Ee, Erci yeter bize ama bir kaleci daha almamız lazım ve şey, bunu hep Mert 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 diyorlar. Olabilir yani. Eğer fiyatlar çok yüksek değilse otuz iki yaşında kalecinin yaşı çok önemli. Gerçi bütün futbolcular da otuz iki yaşında. Bu işi ondan e, çözebiliriz diye düşünüyorum. Zaten stoperlerimiz, stoper ve liberolarımız var. Arkasındaki takviyemiz var. Orta sahanın ortasında Berat'ın oynama ihtimali yüksek. E, santrafor arkası Bakasetas e, iyi. Ben Koy, Koita yani Cornelius'u alabilirlerse belki biraz şey olabilir ama zaten şey gelmeyecek. Koita, Koita. Şimdi ben Koita geldiği zaman bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Onu anlatarak bitireyim. Ya abi altı aydır oynamıyor. Zaten sakatlıktan bilmem ne falan filan hiç oynamadı falan filan. Ben olayın öyle olmadığını düşünüyorum. Şimdi pozisyon, bence şöyle bir pozisyon var. Bunun yıl sonu mukavelesi bitecek diye imza attırmasını istedi Kasımpaşa. Bu da atmadı. Şimdi Kasımpaşa'nın kulüp olarak görmeyin abi bunları. Kasımpaşa'nın sahibi Sayın Turgay Ciner. Onu Kasımpaşa öyle olmuş, böyle olmuş, şu oynamış, bilmem ne yapıyor, umurunda değil. Orada kendi e, futbol sevgisini tatmin ediyor. on beş kişi gönderir, on beş kişi alır. Onun için problem yok ki. O çünkü e, Kasımpaşa'nın şeyini yapıyor. Oradan emrediyor. Diyor ki oynatmayacaksınız sezon sonuna kadar diyor. Madem ki imza atmadı diyor, oynatmayacaksınız diyor. Koita bundan oynamadı. Yoksa sakatlıktan falan değil. Turgay Ciner'in kendine has tavrıyla beraber biz bunu Selçuk'a yapamadık. Yapabilirdik. Geç kaldık. Selçuk da bedava gitti. Bu da oynatmadı. O aynı oynatı. Sen gitsen ne olur, gitmesen ne olur dedi. Lan Kasımpaşa en yüksekte dedi benim için, benim takımım dedi. O yüzden Koita'nın Trabzonspor'a gelirse iyi olacağını düşünüyorum. Ama Abdullah Hoca'ya Allah yardım etsin <laughs> ve yardımcılarına. Takım kurmakta zorlanacak. Ahmet Başkan'a da Allah yardım etsin, bu paraları bulmakta e, zorlanacak ama bir şekilde bulacak. Ama taraftarımız bu sene iyi şeyler yaşayacak. Ve maç sonunda Uğurcan çok iyiydi. Yahut Trabzonspor'un kalecisi çok iyiydi diye Çoğu maçı bunları duymayacağız. Çok savunmada şey vermeyeceğiz. Açık vermeyeceğiz. Eğer rakip bize çok hücum ederse onun da alternatif var. Araya atılan toplarla bizim Gervinho'yu, Nwakaeme'yi, Djaniny'yi, şunu bunu kimse yakalayamaz. Çünkü araya top atacak futbolcularımız da var. Hadi hayırlısı. Görüşmek üzere.